Burası Alemdağ Caddesi arkadaşlar. Trafiğe kapalı olan cadde. Görüyorsunuz her yerde kar. Bu asılı levha da tehlikede. Gitti gidecek. Bakın buralardaki ağaçların dalları da kardan dolayı kırılmış arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, buradaki ağaçlar da karın ağırlığına dayanamamışlar ve kırılmışlar. Burası bir okul, okul bahçesi. Bu ağaçlar karın ağırlığına dayanamamış. Arkadaşlar pazartesi sabahı Ümraniye burası. Ümraniye merkez, bakın. Sabaha kadar yağan kar ağacı ne hale getirmiş. Arabaların üstünü görüyorsunuz. Çifte katlanmış. İstanbul'da yoğun kar yağışı. Durum bu arkadaşlar. Arkadaşlar burası Ümraniye Çarşı. Evet. Arkadaşlar gelin gibi bir ağaç var burada.